Kişinin neşeli olması, bu hayatın tadını, keyfini çıkartıyor olması, onun şansını arttırır.
Hı hı.
Şans sayıları vardır. Mesela 3, numerolojide 3 sayısı şansı, bolluğu, bereketi, genişlemeyi ifade eder. Bu kişilerin haritalarındaki biz 3 sayısının kaç akışta olduğuna bakıyoruz. Mesela kişi bazen 3 sayısında hiç akış olmuyor. Bu onun bu hayattaki şansı zorlanarak kazanacağını bize göstermiş oluyor. Diğer kişinin haritasında 3. hanesinde diyelim ki 4 akış var. Bu çok güzel bir şey. Yani bu kişi zaten doğuştan şanslı gelmiş. Daha fazla görülüp tanınacak. Bazı şeyleri yapmak için çok uğraşmayacak. Yani onun önüne kendiliğinden gelecek. Ama diğer kişi de hayatı içerisinde bunu arttırmak istiyor, ki genelde hani arttırmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü negatif olan yerleri biz bu hayatta deneyimlememiz gerekiyor. O da hayatı içerisinde kendini ifade ederek, konuşarak, insanlarla iletişim kurarak, yeteneklerini ortaya çıkartarak şansını arttırması gerekiyor. Her sayının kendi içinde görevleri var çünkü.
Çok enteresan.
Her sayıda nesiniz? İşte 3 sayısını ifadeyle güçlendirebilirsiniz. Yani şansınızı, bolluk bereketinizi işte isteyerek, niyet ederek, ifade ederek arttırabilirsiniz yani. Sayıları da hayatımızda istediğimiz şekilde böyle arttırabiliyoruz.